Bu kaliteyi devam ettirmek önemli. İyi günde kötü günde var olmayı başarabilmiş olan bu mücadelede her zaman kutluyorum.
Evet, sevgili Salih Keçeci, en quality erkek sanatçı diyorum ben. Ne diyorsun? Bir müzik ziyafeti de araya bir girsin der. Ne dersin?
Artık zamanı geldi. En quality erkek sanatçı. Kim ödül verecek? O zaman Ayhan Aşan davet ediyoruz.
Aşan geliyor. Çocuk yaşta müziğe gönül veren çok özel bir müzik adamı. Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde dersler aldı. 87 yılında Altın Lale Ses Yarışması'ndaki başarısıyla tanıdık kendisini ve 35 seneyi aşkın süredir severek dinliyoruz. En quality erkek sanatçı sevgili Ayhan Aşan.
Ve Denden Yat, sevgili Taner.
Tebrikler.
Lütfen sevgili Ayhan'ın ödülünü versin.
Sevgili Tamer Köseoğlu, Denden Yat Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldin. Önce siz bir ikili pozunuzu verin, ardından biz de eşlik edelim. Evet, gel İvan'a. Gel. Sevgili Tamer Köseoğlu'nun elinden
Çok tebrik ediyoruz.
kıymetli Ayhan Aşan en quality sanatçı ödülünü alıyor.
Tebrik ediyorum da.
Çok teşekkür ediyorum. Bir aile dostumun elinden de bu ödülü almak benim için daha da bir güzel oldu. Tamer'ime teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Başarılı ama onun da tekrar başarılarının daim olmasını diliyorum. Salih abi benim bu camiada sözüne güvenilir diyebileceğim ve her daim arkasında, yanında durabileceğim çok ender magazin camiasında yetişmiş, sağlam karakterli, çok değerli bir büyüğümüz, abimiz. Onun için adam gibi adam diyoruz ona. Çok teşekkür ediyorum. Ekibini kutluyorum. Salih Keçeci ve ekibini kutluyoruz. Portex ekibini kutluyorum. Gayet güzeldi bugün her şey. Benim de aynı zamanda ekibim onlar. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu ödüle layık gördüğünüz için teşekkür ediyorum. Menajerim Ayla Ayşan, teşekkürlerimi sunuyorum ona da. Saygılarımı sunuyorum hepinize. Sağ olun, var olun.
Ayhan Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Quality Dergisi
İyisiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün 12. yaşımızı kutluyoruz. Aynı zamanda 11. ödül töreni. Siz de ödülle ayrılıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii quality'nin anlamı kalite demek.
12. yılında Quality Dergisi'nin 12.
Bu kaliteyi devam ettirmek önemli.
yaş günü. Evet, sanatçı dostlarımızı da sahneye davet edelim isterim.
Salih Keçeci ve ekibini kutluyorum. Yıllardır onlar da camiada iyi günde kötü günde var olmayı başarabilmiş olan, ayaklarını yere sağlam basan, ekibiyle uyumlu bir çalışma yapan, sanat camiasında sevilen, sözüne güvenilen çok değerli bir abimiz.
Sevgili Ferman Toprak burada.
Onu ailesiyle beraber vermiş olduğu bu mücadelede her zaman kutluyorum.
Sevgili Ferman, seni alalım mı sahneye? Pastamızı kesiyoruz.
Sizleri de kutluyorum. Ve nice başarılı yıllar olsun inşallah. 12 değil 120. yıllarına kutlasınlar.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Benzemez kimse sana, tavrına hayran olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Lütfuna ermek için söyle perişan olayım. Lütfuna ermek için söyle perişan olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım.
Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Quality Dergisi'nin 12. yaş gününde emekleri şahane.
Arkadaşlarım bilmesin, çok emekleri var. Ekibimi de çağırıyorum ve pastamızı kesmek istiyoruz.
Quality Dergisi 12.
Bir
yaş gününü kutluyor aynı zamanda ve Quality Dergisi ödülleri 12. yılında. Quality Dergisi'nin 12. yaş günü ve sanatçı dostlarımızı da sahneye davet edelim isterim ben.
sevgili kalan sağlar bizimdir diyorum.
Buyurun gelin hep beraber pastayı keselim ve kutlamaya başlayalım.
Sevgili Oya ablam, Gülenay canım, pastayı birlikte keselim mi? Var mı başka sanatçı dostlarımızdan kalan?
Sevgili Ferman Toprak burada.
Tamam. Ayhan burada mı?
Sevgili Ferman, seni alalım mı sahneye?
Ayhan da burada mı?
Pastamızı kesiyoruz.
Evet, evet.
Sevgili
Ekibim nerede?
Quality Dergisi'nin güzel ekibi.
Ekibim nerede? Eda'cığım gel.
Evet, Quality Magazine 12 yaşında.
Bir şey söylemek istiyorum.
Hadi Oya abla söyle. Yapıştır.
Salih Keçeci benim çok sevdiğim, ben bu işi 55 yıldır yapıyorum. Magazin dünyasının gerçekten asil, terbiyeli, efendi, kardeşim dediğim bir adam. 12 senedir de ben bu gecede hep beraber oldum. İnşallah yaşarım, bundan sonra da olurum.
Oya abla bu güçlü konuşmadan sonra bence hatunun kafasını kesersin sen şimdi böyle. Şöyle bir giyotinle vurursun.
Allah gecinden versin, sen bize lazım.
Şu hatunun kafasını kes bence. <laughs> Güçlü alkışlarınız Quality'ye uğur getirsin. Quality Magazine 12 yaşında. Kutlu olsun, mutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Vay. Hadi bakalım Salih Keçeci'ye bir tempo. Big Boss. 3. Üstümüze getirme ben. 3, 2, 1. İyi ki doğdun Quality. Patlatamadın usta, hayırdır? Patlat. Vay. <laughs> Mersi. Evet. Kadehimizi Keçeci ailesi ve Quality of Magazine dergisi için kaldırıyoruz. 12. yaş gününde her birimiz artık Quality dergisinin zaten bir parçasıydık. Daha da güçlendi bağlarımız. Bir kez daha iyi ki doğdun Quality Magazine diyorum. Ve var olun Keçeci ailesi ve sevgili Salih Keçeci. Güçlü alkışlarınız 12. yılında Quality Magazine dergisi için gelsin. İyi ki doğdun Quality.